Bir öğretmen kütlesi M olan K cisminin uzunluğu L olan ipin ucuna bağladıktan sonra sistemi denge konumundan şekildeki gibi ayırıp sistemi serbest bırakıyor. Öğrencilerine bu sistemin frekansını nasıl artırabilirim sorusunu yönelttiğinde aldığı bazı cevaplar aşağıda verilmiştir. Şimdi periyot ile frekans birbirlerinin tersi. O zaman periyodu yazalım. Basit sarkaçlarda periyot iki pi L bölü G yardımıyla bulunuyor. O zaman frekans da bunun tersi olduğu için yani L'yi artırdığımızda periyot artıyor ama frekans azalacak. G'yi artırdığımızda periyot azalıyor ama frekans artacak. Yani tersten düşüneceğiz. İsterseniz tersten yazalım. bir bölü iki pi hop kare içerisinde G bölü L şeklinde bulunduğunda belirtebiliriz. Şimdi başlayalım. Hangileri doğru cevap vermiştir diyor. İpin uzunluğunu artırabiliriz. Biz frekansı nasıl azaltabilirim diye sorusuna cevap arıyoruz. Frekansı azaltmak istiyoruz arkadaşlar. İpin uzunluğunu artırabiliriz. İpin uzunluğu artarsa frekans azalır. bir olur. Kıvanç doğru söylemiş. K cismi yerine kütlesi daha büyük olan bir cisim bağlayabiliriz. Kütle ile bir alakası yok frekansın, gördüğünüz gibi basit sarkaçta bu olmaz. K cismi, K cismini denge konumundan daha az ayırıp serbest bırakabiliriz. Yani uzanımın maksimum değerinden bahsediyor. Yani genlikten bahsediyor. Genliğe bağlı mı frekans değil. O zaman demek ki Kıvanç'ın söylediği doğru. Diğerleri arkadaşlar periyodu bu şekilde azaltacak veya frekansı pardon azaltacak bir etki yapmaz. Cevabımız A seçeneği olur. Sürtünmesiz ortamda esneklik sabiti K olan yayın ucuna bağlı M kütleli cisim denge konumu olan O'dan X kadar çekilerek serbest bırakıldığında T periyotta basit harmonik hareket yapmakta, buna göre yargıların hangileri doğrudur şeklinde soruluyor. Arkadaşlar basit harmonik harekette yaylı sarkaç için periyot iki pi karekök içerisinde M bölü K yardımıyla bulunuyor. O zaman M artarsa T artar mı? Doğru. K artarsa T artar mı? Yanlış, ters orantılı. X artarsa X'e bağlı değil arkadaşlar. Periyot gördüğünüz gibi X'e, X'e bağlı değil. O zaman bu da yanlış olur. Cevabımız yalnız biz bir A seçeneği doğru olmalı. Şekildeki disk O noktası etrafında sabit açısal hızla döndürülmekte ve diske yapıştırılmış çubuğun gölgesi yatay düzlem üzerinde oluşmaktadır. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar çembersel harekette cismin X ve Y doğrultularındaki iz düşümleri basit harmonik harekete örnek teşkil ediyor. O zaman bu çubuğu düşündüğümüzde düzgün çembersel hareket yaparken buradaki iz düşümü, yani X doğrultusundaki iz düşümü, bakın buraya geldiğinde buraya geliyor, yine buraya geldiğinde böyle ters taraftan döndüğünde de basit harmonik o harekete örnek teşkil ediyor. Yani ne yapıyor? K noktasına geldikten sonra hızlanıp hızlanıp sonra yavaşlayıp yavaşlayıp duruyor. Ters yönde hızlanıp hızlanıp yavaşlayıp yavaşlayıp duruyor. Burada düzgün çembersel hareket, burada basit harmonik hareket iz düşümünde gerçekleşiyor. Buna göre bir. Çubuğun gölgesi K L arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. Evet, iz düşümü basit harmonik hareketi örnek teşkil ediyor demiştik. Doğru.
Çubuğun gölgesinin frekansı ile diskin frekansı eşittir. Evet, bu bir tam tur attığında burada bir tam salınım hareketi gerçekleşiyor. O zaman buradaki frekanslar birbirlerine eşittir. Doğru. Çubuğun gölgesinin çizgisel hızı sabittir. Gölgesinin çizgisel hızı burada basit harmonik hareket yaptığı için değişken ivmeli hareket yapmış oluyor arkadaşlar. O zaman hızlanıp yavaşlayıp durması, ters yönde hızlanıp yavaşlayıp durması çizgisel hızın sabit olduğu anlamına gelmez. Değişken ivmeli bir doğrusal hareket yaptığı için bu ifademiz yanlıştır. Cevap bir ve iki, yani B seçeneği doğru olmalı. Özdeş yayların ucuna asılan eşit kütleli K L cisimleri denge konumlarından şekildeki konumlarına getirildikten sonra aynı anda serbest bırakılıyorlar. Buna göre K ve L cisimleri ilgili yargıların hangileri doğrudur? Arkadaşlar periyotlarına baktığımızda iki pi yaylı sarkaçlarda M bölü K'yı kullanacağız. Özdeş yayların ve eşit kütleli cisimler bağlanmış, M bölü K'ları aynı. Yani bunların periyotları arkadaşlar aynı. Denge konumundan itibaren biz bunu ne kadar çekmişiz? X kadar. O zaman ne yapacak bu arkadaşlar? X kadar aşağıya inecek, X kadar yukarı çıkacak. Yani denge konumundan her iki tarafta eşit uzakta basit harmonik hareket gerçekleştirecek. L ise denge konumundan üç x kadar çekmişiz. Demek ki üst tarafta üç x kadar yolu gidip gelecek. Yani üst tarafta üç x, alt tarafta üç x, bu şekilde basit harmonik hareket yapıyor. İlk kez denge konumundan bir miktar aşağıda yan yana gelirler. Arkadaşlar periyotları eşit olduğu için bu periyodunun yarısında buraya gelecek. Bu da periyodunun yarısında arkadaşlar buraya gelecek. Yani periyotların yanı e, tam yarılarında buraya geldikleri için periyotları da aynı olduğu için aynı sürede bu buraya gelmişken bu da buraya gelmiş oluyor. Yani denge konumunda e, ilk kez karşılaşmış oluyorlar. İlk kez denge konumundan bir miktar aşağıda demiş. Hayır, ilk kez denge konumunda karşılaşıyor bunlar. Frekansları eşittir. Evet, periyotları eşit olduğu gibi frekansları eşittir. Doğru. Denge noktasından geçerken çizgisel hızları eşit büyüklüktedir. Çizgisel hız iki pi R bölü T yardımıyla bulunuyor. Denge konumdan geçerken maksimum hıza eşit olduğu için. E, periyotlarının biraz önce aynı olduğunu söyledik. Zaten iki pi sabit sayı, yarıçapları daha doğrusu uzanımın maksimum değerleri, yani genlikleri aynı mı? Hayır. Birisi için x, diğerisi için üç x kadar bir genlik var. Ondan dolayı genlikleri farklı olduğu için hızları da farklıdır diyeceğiz. Burada eşit büyüklüktedir dediği için yanlış. Cevabımız yalnız iki, yani B seçeneği doğru olmalı. X ismi O merkezi çembersel yörüngede V büyüklüğündeki hızla düşey düzlemde T periyotlu düzgün çembersel hareket yapmaktayken paralel ışın demetiyle ile şekilde gibi aydınlatıldığında cismin gölgesi K L nokta arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. Arkadaşlar düzgün çembersel harekette X ve Y doğrultularındaki iz düşümler basit harmonik hareketi örnek teşkil etmiş oluyor. Yani şurada cismin gölgesi hızlanıp hızlanıp sonra yavaşlayıp yavaşlayıp duruyor. Ters yönde hızlanıp yavaşlayıp duruyor. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur? Gölgenin hareketinin periyodu T'dir. Evet, burada düzgün çembersel hareket yapanın periyodu T ise burada bir tam salınım hareketi yaptığı için bunun da periyodu e, yukarıdakiyle aynı.
O üssü noktasından geçerken gölgenin hızı V'dir. Arkadaşlar O üssü noktasından geçerken yani denge konumundan geçerken maksimum hıza eşit. O zaman buradaki hızımızın maksimum değeri bu noktadan geçerken yani denge konumundan geçerken olduğu için burada tamamen arkadaşlar hız büyüklüğü bu yönde ve ters taraftan geçerken bu yönde V olduğu için maksimum hızları yani V değerine eşit olmuş oluyor. E buradayken iz düşümünü alırsak şuna eşit olmuş oluyor. Yani iz düşümde arkadaşlar maksimum değer zaten tam buradan geçerkenki değer olduğu için O üssü noktasındaki gölgenin hızı maksimum değerdi yani V değerinde olur. Bu da doğru. Gölge K noktasından O üssü noktasına gelirken yavaşlar. K'dan O üssüne gelirken hızlanıp hızlanıp sonra yavaşlıyordu. O zaman K ile O arasında hızlanmış oluyor. O zaman bu ifade yanlıştır. Cevabımız bir ve iki yani C seçeneği doğru olmalı. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda basit sarkaç ve yaylı sarkaç denge konumundan ayrılıp serbest bırakılıyor ve salınım yapmaya başlıyorlar. Buna göre işlemlerin hangileri yaylı ve basit sarkacın her ikisinin periyodunu etkilemez? Arkadaşlar basit sarkacın periyodu iki pi L bölü G yardımıyla bulunuyor. Yani L'ye, G'ye ve ortamın ivmesine bağlı. Yaylı sarkaçlarda iki pi hop M bölü K'ya yani cismin kütlesine, yay sabitine ve yayın uzunluğuna bağlı olarak değişiyordu. O zaman buna göre uçlarındaki cisimlerin kütlelerini artırıp salınım yaptırmak. Şimdi her ikisinin periyodunu etkilemez demiş. Kütle arkadaşlar artırıldığında bakın yaylı sarkacın etkilenmiş oluyor ama basit sarkaçta etkilenmemiş oluyor. Yani birisini etkileyip diğerini etkilemedi. Bu olmaz. Her ikisi için olması gerekecek. Yer çekiminin daha büyük olduğu bir salınım hareketi yapmak. Yer çekimlisine basit sarkaç bağlı ama yaylı sarkaç bağlı değil. Birini etkileyip diğerini etkilemedi olmaz. Salınımın genliklerini artırmak. Arkadaşlar ister basit sarkaç ister yaylı sarkaç olsun. Salınımın genliğini değiştirmek periyodu etkileyen bir faktör değildir. Bize de zaten her ikisi için etkilemez faktörü sorduğundan dolayı yalnız üç cevabımız B seçeneği olmalı. Noktasal X ve Y cisimleriyle oluşturulmuş O noktasına bağlı özdeş iki basit sarkaç şekildeki gibi K P noktalarından tutulurken aynı anda serbest bırakılıyor. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? Sürtünmeler önemsizdir. üç teta sarkaçların basit harmonik hareket yapacağı kadar küçük bir açıdır diyor. Arkadaşlar basit sarkaçlarda e, basit harmonik hareket yapabilmesi için açı değerinin on dereceden küçük olması gerekiyor. Onun için böyle bir not düşmüşler. Şimdi bunlar özdeş demiş basit sarkaçlarımız. Yani periyotları aynı. Biz denge konumundan itibaren bunu üç teta kadar çekmişsek bu ne yapacak? üç teta bu tarafta, yine üç teta diğer tarafta gidip gelecek. Bir tam salınımı gidip gelmesinin toplamda süresi.
E burası neresi oluyor? Periyodunun dörtte biri oluyor. Periyoduna T diyelim. Buraya T bölü dört sürede gelmiş olacak. Y için konuştuğumuzda denge konumdan itibaren teta kadar çekilmiş. O zaman diğer tarafta teta kadar gidecek. Yani bu aralıkta M P aralığında gidip gelme hareketi yapacak. Periyodunun dörtte biri de burası olduğu için e, dörtte biri süresince süre sonra ne yapıyor? Denge konumdan geçecek. Buna göre sarkaçların ucundaki cisimler M noktasına çarpışır. Evet, N noktasında çarpışacak. M noktasında değil, N noktasında. Neden? Çünkü periyodun dörtte biri süre, bunun için de periyodun dörtte biri süre eşit süre demek. Aynı anda bırakırsak ne olacak? Eşit sürede bunlar denge konumuna geldikleri için N noktasına, yani denge noktasına çarpışacaklar. M değil de bu N olmalı. Yani birincisi yanlış, ikincisi doğru olmalı. Çarpma anında hemen önce X'in çizgisel hızının büyüklüğü Y'nin X'ten fazladır. Çizgisel hız iki pi r bölü t yardımıyla bulunuyor. O zaman arkadaşlar periyotları eşit mi eşit? R'lerine yani genliğine bakacağım. X'in genliği daha fazla. Denge konumundan daha çok çekilmiş. O zaman X'in e, hızının e, Y'den daha fazla olması gerekiyor. X'in çizgisel hızının büyüklüğü Y'den fazladır demiş. Bu bilgi doğru bilgidir. O halde iki ve üç yani cevabımız E seçeneği olmalı. K cismi şekil birdeki gibi O noktası etrafında düşey düzlemde düzgün çembersel hareket yapıyor. L cismi ile oluşturulan basit sarkaç şekil ikideki basit harmonik hareket yapıyor. Arkadaşlar bu düzgün çembersel hareket yaparken eşit zaman aralıkta eşit miktarda yol alıyor. Yani sabit süratle burada dolanıyor. Hız değerinde bir değişme yok. Ama bu basit sarkaçta ne yapıyor? Hızlanıp yavaşlayıp duruyor. Ters yönde hızlanıp yavaşlayıp duruyor. Hareketimiz bu. Buna göre niceliklerin hangilerinin büyüklüğü K'nın hareketinde sabit büyüklükte, L'nin hareketinde değişkendir diye sorulmuş. Bunda sabit, diğerinde değişkene bakacağız. Çizgisel hız. Çizgisel hız büyüklüğü bunda arkadaşlar düzgün çembersel hareket yaptığı için sabit. Bunda çizgisel hızımız artıyor, azalıyor, yani değişken mi? Evet. Demek ki çizgisel hız için doğru bir ifade. İp gerilmesi. Bu hareket nerede gerçekleşmiş? Düşey düzlemde. Düşey düzlemde e, tepeden aşağı doğru inerken ipteki gerilme kuvveti artar. Aşağıdan yukarı çıkarken ipteki gerilme kuvveti azalır. O zaman ne oldu burada? E, K hareketinde sabit bir değerde olmadı. Değişken bir değerde oldu. Devamına bakmamıza gerek yok. Açısal momentum. Açısal momentum arkadaşlar nasıl bulunuyor? P çarpı R yardımıyla veya arkadaşlar M çarpı V çarpı R yardımıyla veya M çarpı omega çarpı R'nin karesi veya arkadaşlar I çarpı omega yardımıyla bulunabiliyor. Dört farklı bulunma yöntemi var. O zaman bunun için konuştuğumuzda e, M V R'den yararlanmak istiyorum. M'imiz sabit, V'miz sabit, yarıçapımız sabit, açısal momentumumuz sabit. O zaman K'nın hareketinin açısal momentum sabit oldu mu? Oldu. Gelelim ikincisine, L'nin hareketine değişken bakalım. L'nin hareketinde ise Arkadaşlar bu cisim hızlanıp yavaşlayıp duracak ya. Burada bakın bu tarafa doğru hızlanıyor. O zaman hızının değeri artıyor. Hızı artarsa açısal hızı, yani gördüğü açının birim zamanda taradığı açının değeri de artmış oluyor. Yani açısal hızımız artacak. Açısal hızımız artıyor. Eylemsizlik momenti I dediğimiz M çarpı R kare ile bulunuyordu. M'imiz sabit, R'miz de sabit. Hep R yarıçaplı çembersel yörüngede dolanmış oluyor burada. O halde R'miz sabit. E, o zaman hem R hem de e, M sabit olduğu için I'mız sabit. I'mız sabitken e, omega artarsa açısal e, momentumumuz da ne yapar arkadaşlar? Artar. Yani değişkendir diye sorduğu için tabi aşağı inerken arttığı gibi yukarı çıkarken de azalacak. Değişkendir diye sorduğu için açısal momentumumuz değişken çıktı arkadaşlar. Cevabımız bir ve üç, yani C seçeneği doğru olmalı.